İkinci Dünya Savaşı öncesinde bir talim alanı olarak kullanılan sağ ve solun bir ülkeye verebileceği zararın en büyük örneği olan İspanya İç Savaşı. Kardeşin kardeşe kırdırdığı yirminci yüzyılın en önemli olaylarından biridir. Hadi gelin önce İspanya İç Savaşı'nı, ardından da bu savaşın kazananının değişmesiyle neler olabileceğini anlatalım. Takvimler bin sekiz yüz doksan sekize geldiğinde A B D ve İspanya Küba yüzünden savaşa girmişlerdi. İspanya, Küba dahil deniz aşırı topraklarının hemen hemen hepsini A B D'ye karşı kaybetmiş, hatta koloni topraklarından bile daha önemli olan ve en önemli askeri gücünü yani gemilerini kaybetmiştir. Bu durumlarla birlikte İspanya, Avrupa'daki en güçlü devletlerden biri olma statüsünü kaybetmişti. Böylece İspanya'yı çalkantılı dönemler bekliyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Avrupa'da büyük bir kaos başlamıştı. İspanya kendini bu savaşın dışında bulmuştu. Ancak savaşa dahil olmasa bile savaştan etkilenmiş, ekonomik anlamda zorluklar çekmeye başlamıştı. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşen Ekim Devrimi ile birlikte dünyada artış gösteren komünizm İspanya'da da kendini göstermeye başlamıştı. bin dokuz yüz otuzda Kral on üçüncü Alfonso iktidardan düşerek ülkeyi terk etti. Hemen ardından diğer yıl yapılan seçimlerde solcular seçimi kazanarak iktidara geldiler. İspanya'da Cumhuriyet ilan edildi ve yeni bir anayasa hazırlığına girişildi. Ancak seçimlerden rahatsız olan sağcılar gösterilere başladılar. Bu sebeple bin dokuz yüz otuz üçte yapılan seçimde bu sefer de sağ parti kazanmıştı. Bu sefer de yapılan seçimleri sağ partinin kazanmasıyla sol kesim ayaklanmış ve büyük grevlere başlamıştı. Bu gösteriler sağ partiyi tedirgin etmişti. Bundan dolayı gösterileri bastırmak için Fas'ta gerçekleşen ayaklanmaları çok ağır ama başarılı bir şekilde bastıran Franco, solcu gösterileri kanlı bir şekilde bastırarak sol kesimin büyük tepkisini toplarken sağ kesimin takdirini kazanıyordu. Ardından üç yıl sonra gerçekleşen bin dokuz yüz otuz altı seçiminde bu sefer de solcuların oluşturduğu Halk Cephesi kazanmıştı. Halk Cephesi ülkeyi sol görüşü yönetmeye başladı ve tasfiyeler de başlamıştı. Öncelikle kiliseler yıkılıyor, bunca yıl halkın paralarını cukkalayan rahipler birer birer idam ediliyordu. Ayrıca generaller arasında açık ara en öne çıkan isim Francisco Franco'ydu. Franco da Kanarya Adaları'na sürgün edilmişti. Halk koalisyonunun yaptığı diğer icraatler de sömürgecilik anlayışını sonlandırdı. Eğitime yatırım yaptı ve en çok tepkiyi toplayan olay yani Katalonya'ya özerklik verdiler. Solcular bu durumdan oldukça mutluyken sağcılar bunalıma giriyor ve ülkeden çıkma yollarını arıyordu. Bu duruma artık son verilmesi gerektiğine karar veren sağcı generaller birleşip bir darbe düzenledi. Bu girişim öncelikle darbe olsa da bir süre sonra iki tarafın da güçlerinin birbiriyle eşitlenmesiyle ve iki tarafın da dış ülkelerce yardım almasıyla askeri darbe bir iç savaşa dönmüştü. Francisco Franco savaşın başlarında Kanarya Adaları'ndan Fas'a geçti. Ancak Fas'tan İspanya'ya geçemedi. Bunun için Almanya ve İtalya'nın destekleri gerekliydi.
Yapılan müzakereler sonucunda bu iki devlet de milliyetçi tarafa destek göndermeyi kabul etti. Gönderilen filolarla birlikte Franco'nun Afrika ordusunu İspanya'ya taşıdılar. Savaşın başlarında milliyetçilerin başında Jose Sanjurjo bulunuyordu. Ancak savaşın sekizinci günü geçirdiği bir uçak kazasıyla hayatını kaybetti. Ardından yeni lider Miguel Cabanellas olmuştu. Ancak bu geçici bir liderlikti. Miguel'den sonra hepimizin bildiği Franco milliyetçilerin başına geçti. Franco öncelik hedef olarak Bask bölgesini seçti. Bask bölgesinin milliyetçilerin eline geçmesiyle birlikte milliyetçiler tek tarafa hücum edebilecekti. Bundan altı gün sonra milliyetçiler Madrid yakınlarındaki Toledo'ya Alcazar taarruzuyla hayati bir zafer daha kazanarak başkente giden yolu açtılar. Taarruzdan sonra Franco kendisine rejimi boyunca da geçerli olan Önder lakabını verdi. Bu zaferden de güç alan Franco güçleri Ekim'de Madrid'in varoşlarına kadar gelerek Madrid'i kuşattılar. Bu saldırıda Cumhuriyetçiler merkezini Valencia'ya kaydırdı. Ama sonra Franco güçlerini püskürtmeyi başardılar. Başarısız olan Franco başkenti havadan bombalar ve böylece üç yıl boyunca tüm savaş süresince sürecek olan Madrid kuşatması başlar. Ardından Franco Malaga Savaşı'nı kazanarak İspanya'nın güneyini tamamıyla ele geçirdi. Ardından kuzeyden de harekete geçen milliyetçi orduları yılbaşına Katalonya'yı ele geçirdi. Sovyetler Birliği'nin cumhuriyetçilere verdiği desteği çekmesiyle zayıflayan halk ordusunda karışıklıklar vardı. Ardından cumhuriyetçiler arasında bir iç savaş patlak vermiş, anarşistler ve komünistler de karşı karşıya gelmişti. bin dokuz yüz otuz dokuzda milliyetçilerin Madrid'e girmesiyle savaş bitmişti. İspanya'da uzun yıllar sürecek olan Franco diktatörlüğü başladı. Mart bin dokuz yüz otuz dokuzda Falanjistler yarım milyon ölü veya yaralı, bir milyondan fazla sürgün ve sınırsız tahribata sebep olacak ülkeye hakim oldular. Savaş sonrasında cumhuriyetçilere karşı cadı avı başlatıldı. Binlerce cumhuriyetçi başta Fransa olmak üzere başka ülkelere kaçtı. Yüz binlercesi tutuklandı. Almanlar deneyim açısından en kazançlı ülke olarak çıktı. İspanya İç Savaşı Hitler'in durumunu güçlendirdi. Fransa üçüncü bir faşist komşuya sahip oldu. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki İspanya İç Savaşını Cumhuriyetçiler kazansaydı ne olurdu? Öncelikle İspanya İç Savaşı'ndaki tarafları iyice anlamamız gerekti. Milliyetçi tarafta kralcılar, milliyetçiler, falanjistler ortak bir amaca hizmet ediyordu ve bu yüzden de disipline olmuşlardı. Ancak halk cephesi, komünistler, anarşistler, cumhuriyetçiler ve birçok görüşe sahip kişiler tarafından toplanmış, disiplinsiz ve tek bir amaç için toplanmayan bir koalisyondu. İki tarafın da güçlerinden çok çok basit bir şekilde bahsedersek, iyi generaller ve iyi uçaklar milliyetçilerdeyken iyi gemiler de cumhuriyetçilerdeydi. Savaşın cumhuriyetçilerin kazanması için durumları değiştirmemiz gerekli. Öncelikle Franco'nun komuta ettiği ve İspanya İç Savaşı'nın en iyi ordusu olan Franco'nun ordusu İspanya'ya geçemeyecek ve yapılan operasyonlarca bu ordu dağıtılacaktı. Milliyetçilere Almanlar ve İtalyanlar destek verirken Cumhuriyetçilere sadece Sovyetler yardım etmiştir. Ancak bu senaryoda iki komşu da faşist olan Fransa, üçüncü bir komşusunun da milliyetçi olmasından çekindiğinden Cumhuriyetçilere destek sağlayacak.
Ayrıca savaşın uzadığı her gün milliyetçiler daha da güçleniyordu. Bundan dolayı Cumhuriyetçiler savaşı hızlı bitirmesi gerekli. Şimdi cephelere dönelim. Eğer ki Franco'nun elit ordusu Sevilla'ya gelmezse kendi hakim oldukları bölgeyi birleştirmek için yapılan Merida Savaşı olmayacak. Böylece Sevilla'ya yapılan takviyeler sadece Fas üzerinden yapılacaktı. Ancak donanma üstünlüğü de Cumhuriyetçilerden olduğundan Sevilla'daki milliyetçiler bir süre sonra açlık çekmeye başlayacaktır. Tarihimizde Franco'nun ilk hedefi Bask bölgesini ele geçirmekti. Bu senaryomuzda ise Cumhuriyetçilerin ilk hedefi Bask bölgesini askerleriyle en hızlı şekilde kurtarmak olacaktır. Milliyetçiler ilk başta taarruz denemelerini yapsa da bir süre sonra sadece kayıp vermeye başlayınca Cumhuriyetçi saldırılar başlayacaktır. Dışarıdan alınan yardımlar ise Cumhuriyetçileri güçlendirecektir. Sıfır hata yaptıklarını varsayarsak İspanya'daki çatışmalar henüz bir iç savaşa dönmeden bastırılırdı. Ancak Cumhuriyetçilerin bu senaryodaki gibi olası bir zaferi sonucunda gerçek bir iç savaş bekliyor olacaktır. Çünkü Stalin yanlısı komünistler, anarşistler ve Cumhuriyet yanlıları arasında üçlü bir iç savaş çıkacaktır. Bu iç savaşın çıkmasıyla Stalinist İspanya, Sovyetlerin bir uydu devleti olabilirdi. Bu da Sovyetlerin bu savaşa direkt olarak girmesi demektir. Ancak ben bunun yerine Sovyet yanlısı bir tarafın olup Komintern'e katılacağını ve Sovyetlerin büyük yardım yapacağını düşünüyorum. Şimdi bu savaşın iki sonucu var. Ya Cumhuriyetçiler kazanır ya da Komünistler. Bu videoda ikisini de kısaca işleyeceğiz. Öncelikle Cumhuriyetçilerin kazandığı senaryoyu işleyelim. İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri duyulmaya başlayınca Sovyetler Birliği yardımları aynı bizim tarihimizdeki gibi kesecektir. Böylece hem güç hem de sayı olarak fazla olan Cumhuriyetçiler bu savaşı kazanırdı. Cumhuriyet rejiminden rahatsız olan İspanyollar komşu ülkelere kaçardı. Muhaliflerin ortadan kalkmasıyla birlikte Cumhuriyetçiler önce laik bir sisteme geçip din ile güç kazanan herkesi ortadan kaldırırdı. Ardından batılı devletlerle ilişkileri iyileştirirdi. Hem İtalya hem de Almanya'nın milliyetçilere destek vermesinden dolayı mihver devletlerine karşı adım atmaya başlarlardı. Ancak iç savaşın bu büyük etkisinden dolayı toparlanması gerekecektir. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Fransa cephesine gönüllüler göndermesi muhtemeldir. Ancak Fransa'nın düşmesinden sonra Batı'da düşman gücü bırakmak istemeyen Hitler İspanya Savaşı ilan edecektir. Çünkü kuracakları Vichy Fransa'sına büyük bir tehdit oluşturacaklardır. Halihazırda iki iç savaş geçirmiş ve zayıf durumda olan İspanya, Hitler'in Yıldırım Harekatı ile İspanya'yı tamamen işgal edecektir. Hatta Cebeli Tarık Boğazı'na kadar ilerleyen Almanlar Boğaz'da ele geçirip Akdeniz'e giriş çıkışını kontrol altına alırdı. İngilizler için bu büyük bir sorun olacaktır. Çünkü Akdeniz'e giriş çıkış artık sadece Süveyş'ten gerçekleşecektir. Bu da İngiliz kuvvetlerinin çok da uzun bir sürede Akdeniz'e girişi demektir. Ardından bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar İspanya işgal altında olurdu. Ancak müttefiklerin Palermo ve Normandiya'ya yaptıkları çıkarmalardan bir tane de İspanya'nın büyük ihtimalle güney kısmına yapılacak bir harekatla İspanya tekrar özgürleştirilirdi. Günümüze kadar geçecek sürede aynı bizim tarihimizdeki gibi bir senaryo beklerdi. Ancak ekonomik olarak büyük bir sıkıntı yaşanırdı ve ekonomik anlamda Amerika'ya bağlı bir devlet olurlardı. Peki komünistler kazansaydı ne olurdu? Öncelikle dediğim gibi Sovyetlerin bir kukla devleti olacağını düşünmüyorum. Ancak Stalin nüfusunun ülkede çok etkin olacağını düşünüyorum. Bunun İspanya'da neler olabileceğini kestirmek çok zor. İkinci Dünya Savaşı başlayınca da Barbarossa Operasyonu'nun başlamasıyla İspanya'da bir operasyon düzenlenirdi. Almanların saldırıya geçmesiyle Cumhuriyetçilerden farklı olarak işgal edilme zamanı farklı olurdu ve aynı şekilde müttefik çıkartmasıyla kurtulurdu. Yalta Konferansı'nda İspanya'nın mevcut ideolojisi korunacağı kararlaştırıldı. İspanya'nın komünist olması İkinci Dünya Savaşı'ndan çok Soğuk Savaşı değiştireceğini düşünüyorum. Öncelikle ekonomide Sovyetlere bağlı bir ülke olurdu. NATO, Doğu Almanya sınırına yerleştirdiği askerler gibi İspanya sınırına da askerler yerleştirirdi. Hatta NATO'ya Avrupa dışında bir ülke olarak büyük ihtimalle Fas da alınırdı. Böylece İspanya iki taraftan da kuşatılırdı. Ayrıca İspanya Doğu bloğunda olduğundan Avrupa Birliği'ne de dahil olamaz. Enflasyonla uğraşacak bir ülke haline gelirdi. bin dokuz yüz doksan bir yılına gelindiğinde ise komünist rejimlerin düşmesiyle birlikte İspanya'da demokrasiyle yönetilen bir ülke haline gelirdi. Ancak emin olamadığım bir konu var. İspanya NATO'ya alınır mıydı? Doğu bloğundaki ülkelerin demokrasiye dönmesiyle Polonya, Bulgaristan, Romanya gibi ülkeler NATO'ya katılmıştı. Ancak bu devletler kendi istekleriyle komünist olmamışlardı. Ancak İspanya bu ülkeler gibi olmayacaktır. Çünkü bu senaryoda İspanya kendi isteğiyle komünist oldu ve kendi isteğiyle batıya sırtını çevirdi. Batı Avrupa'da bulunduğu konumda tehlikeli olduğundan yıllarca sıkıntı yaratmış olacaklardır. Bu yüzden de benim tahminimce NATO'ya alınmazdı. Video özetlememiz gerekirse, eğer ki İspanya İç Savaşı'nı Cumhuriyetçiler kazansaydı Alman işgaline uğrar ve günümüzde hala sıkıntı çeken bir ülke olurdu.